Dinde kaza namazı var mıdır? Dinde kaza namazı diye bir şey yoktur. E, keyfi olarak kılınmayan namazın ne kazası vardır ne de herhangi bir şekilde Allah Resulü Aleyhisselam bunun telafi edileceği yönünde bir hadis nakletmiştir. Sadece Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki hatırladığınız zaman, yani kim namazı unutursa hatırladığı zaman onu kılsın. Hani uyuyup kalırsın, bir şey olur aklından çıkar, bir iş yaparsın, dalarsın, vakit geçer. Hatırlar hatırlamaz onu kılacaksın. Bu şekilde. Onun dışında hiçbir şekilde namazın kazası diye bir şey söz konusu değildir. Keyfi olarak kılınmayan herhangi bir namazın kazasından ne Kur'an-ı Kerim bahseder ne de Allah Resulü Aleyhisselam. Sünnetullah daima ileri doğru gider. Geriye dönüş yoktur. Mesela sen diyelim ki ikindi namazını kılamadın. Geçti. Akşam namazı zamanı geldi, hava karardı. Artık ikindi namazını kılamazsın. Veya başka bir zaman bu ikindi namazını tekrardan eda edemezsin. Artık yapman gereken şey önüne bakmak. Akşam namazı vakti geldiyse akşam namazını kılabilirsin. Evet, Allah Resulü namazı eğer unutursanız hatırlayınca kılın diyor. Tirmizi'de, İbn-i Mace'de geçen hadiste. Yani bir ay sonra, iki ay sonra, bir hafta sonra, on gün sonra, iki üç gün sonra değil veya vakti geçtikten sonra değil. Hatırlar hatırlamaz. Yani bir sonraki namaz vakti gelmeden. Namaz insanın yaşadığı bir andır Rabbi ile. Allah Subhanahu ve Teala'ya o an içerisinde yönelirsin. Onun için de hatırladığın zaman hemen kılacaksın. Çünkü Allah ne diyor? Taha suresi on dörtte beni anmak için namaz kıl diyor. O anda sen Rabbini anmak için namazı eda edebildiysen ne mutlu. Edemediysen artık bundan sonraki maçlara bakacaksın.